Başkanım, e, Alaaddin Bey'i ziyarete geldiniz ancak izin alamadınız sanırım savcılıktan.
Hoş bulduk. Evet, bu kez e, savcılık e, izin vermedi. Olsun, yine avukatları vasıtasıyla Alaaddin kardeşime geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Allah şifa versin dedim. E, bu vesileyle şunu söylemek istiyorum. E, hastanedeyiz. E, bir hasta Avrupa var. <laughs> Hasta Avrupa'yı tedavi etmemiz lazım. Çünkü Türkiye gelişiyor. Türkiye yükseliyor. Türkiye büyük bir dünya gücü olmaya aday. Süper güç Türkiye olacak inşallah. E, tabii Avrupa bugün hasta adam. Avrupa çöküş sürecinde, siyasi, ekonomik, sosyal bir çöküş sürecindeki Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor. Türkiye'den korkuyor. Dünyayı tekrar Türklerin fethetmesinden, yönetmesinden korkuyorlar. Bu olayın bir tarafı. Ee, tabii bu arada Hollanda hükümetinin, daha doğrusu Hollanda hükümeti denilen aşağılık çakal sürüsünün Hollanda caddelerinde Türk milletinin evlatlarını yere atıp köpeklere parçalatmaları, bayraklarımızı çiğnemeleri, bu aşağılık hareketleri lanetliyorum. Hollanda hükümetine, Batı emperyalizmine şunu söylüyorum: akıllı olun, ayağınızı denk alın. Türk milletine dokunan pişman olur. Türk milletinin öfkesi dünyayı yıkar. Şunu söylüyorum, bir de bu olayların görünmeyen bir tarafı var. Şimdiye kadar hiç kimsenin temas etmediği. Avrupa'daki yükselen Türk İslam düşmanlığı, dünyayı yöneten satanist Siyonist, satanist Siyonist çetenin bir projesidir. Samuel Huntington'a bir kitap yazdırdılar. E, Medeniyetler Çatışması diye. Bu olaylar, bu medeniyetler çatışmasına benzin döken alçakların, provokatörlerin de kışkırttığı olaylar maalesef. Bunlar ardındaki e, casuslardan bir tanesi de Hollandalı siyasetçi Geert Wilders, biliyorsunuz. Bu Geert Wilders satanist, siyonist, Hristiyan değil, dinsiz bir adam. E, medeniyetler çatışmasını kışkırtmak istiyorlar. Biz bu tuzağa düşmeyiz. Biz büyük bir Türkiye olarak Avrupa halkını da bu bataklıktan kurtarmak istiyoruz.
Bu e, Geert Wilders denilen aşağılık adam diyor ki Kur'an-ı Kerim yasaklansın. Kur'an-ı Kerim'de merhamet var, vicdan var, insanlık var. Kur'an-ı Kerim insanlığın ışığıdır. Yasaklanması gereken sizin kitabınız. Talmud. Şeytanın kitabı Talmud yasaklansın. Ee, Hollanda'yı uyarıyorum. Kraliyet Sarayı'nı başınıza yıkarız. Adam olun. Türk milletinin sabrına, sabrını test etmeyin. Türk milleti öfkelenirse dünyayı yıkar. Türk milletinin onuru, gururu dokunulmazdır. Şunu da söylüyorum. Geert Wilders bu aşağılık hareketlerini terk etmezse Geert Wilders'in ayaklarını kıracağız. Bunu da açık açık bütün dünyaya ilan ediyorum. Yaptıklarımız da yapacaklarımızın teminatıdır. Geert Wilders ve Marine Le Pen ve diğer Nazi faşist teröristleri buradan açıkça tehdit ediyorum. Ayağınızı denk alın, yoksa ayağınızı kırarız. Bunu Türk millet adına da söylüyorum. Türk milletinin adına dünyaya hitap ediyorum. Açıkçası çok sağ olun. Siz de sağ olun.
Haber verecekler.